Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyla beraber alternatif bir slide hazırlama programı sitesi diyelim. E, Prezi'nin kullanımına başlayacağız. Öncelikle kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Kanalı arkadaşlarınızla da paylaşarak onların görmesini sağlayabilirsiniz diyerek e, videoya geçelim. Bu videoda Prezi nedir bunu açıklayacağız. Birçoğumuz e, işimizde veya üniversitede bir topluluğa karşı, birilerine karşı sunumlar yapabiliriz. E, birçok kişi slide yaparken, sunum hazırlarken Microsoft Office'in PowerPoint programını kullanmaktadır. E, PowerPoint programı elbette sunum için işimize yarayacak tüm fonksiyonları içeriyor. Fakat e, birçok kişi veya öğrenciler bu programı kullandığı için hani programın akış tarzına, efektlerine alışkın olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple eğer konunuz da onlara sıkıcı geldiyse dinleyicilerinizde e, dikkat sorunu oluşacaktır. Fakat e, Prezi ile yaptığınız sunumlarda PowerPoint'e göre farklı akış tarzıyla, tasarımlarıyla karşınızdaki iş arkadaşlarınızı veya öğrenciyseniz işte öğrenci arkadaşlarınızı ve öğretmenlerinizi e, sizi dinlemeye daha çok yöneltebilirsiniz. Dinleyicileriniz elbette yapmış olduğunuz e, sunum slaytına önem verirler. Yapmış olduğunuz sunumun slaytına önem verirler. Slaytın e, iyi olması veya farklı olması onları sizi dinlemeye daha çok itecektir. Sunum yeteneğiniz e, ve elbette hazırladığınız slaytlar yapmış olduğunuz toplantının sonucunda karşınızdaki kişilerden iş için olumlu bir cevap alma şansınızı yükseltir veya öğretmenlerinizden emeğinize karşı yüksek puan almanızı kolaylaştırır. Bu yüzden farklı bir slide hazırlama yazılımı olan Prezi'nin kullanımını öğrenmeye başlayalım. Prezi'nin kendi sitesine girdiğimizde bizi böyle bir site tasarımı karşılayacak. Burada site elbette İngilizce olacak. Bunu Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Google Chrome kullananlar için Türkçe diline çevir diyebiliyoruz. Bu şekilde burada sitenin, e, Prezi'nin özelliklerini gösteren bir site tasarımı var. Aşağıya indiğimizde Prezi e, slide tasarımlarını, bazı tasarımları görüyoruz. Kendine ait şablonları var ama siz sıfırdan e, şablon oluşturabilirsiniz. Böyle bir site tasarımı karşımızda. Diğer bir videoda e, sıfırdan başlayacağız. Yeni bir hesap açarak e, slide tasarlamaya başlayacağız. Şu şekilde siteyi orijinal diline çevirelim.
Orijinal dilinde kalsın. Orijinal İngilizce diliyle kullanacağız. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.